Bunu da koyalım.
Kızım şarkı mı söylüyorsun sen ya? Yağmur ne yapıyorsun?
O şarkı söyle. Etrafı topluyorum ben de. Çok dağılmış da oyuncaklar.
Baba ben de çok durdurdum ya.
Çok mu yoruldun Yaprak?
Bunu da koyalım.
Evet.
Bakın size sürprizim var. Bir tane uçaklı çikolata var. Bir tane de horozlu şekerimiz var.
Baba
Dur bir dakika dur.
Yaprak sen hangisini istiyorsun ablacığım?
istiyorum.
Yağmur sen hangisini istiyorsun?
Horozlu şekeri istiyorum ben.
Yaprak da zaten çikolata ister herhalde.
Hayır.
Yaprak ne oldu? Ne oldu?
Sen de mi horozlu şekeri istiyorsun?
Oo böyle olmaz şimdi bak bu sefer Yaprak şöyle bir şey yapacak. Sen her seferinde mızıkçılık yapıyorsun böyle.
Evet Yaprak ya.
Huysuzluk yapıyorsun olmuyor tamam mı kızım? Bana bak bakayım bir. Bu sefer şöyle bir şey yapacağım tamam mı?
Ne yapacaksın?
Bunları salonda bir yere saklayacağım tamam mı?
Tamam.
Artık herkes bulduğuna razı olacak tamam mı?
İyi tamam ama Yaprak mızmızcılık yapar.
Yok yok yapmaz. Yaprak huysuzluk yapmayacaksın değil mi kızım? Söz veriyor musun? Ağlamak mağlamak yok tamam mı? Ağlayacak mısın? Ağlarsın o zaman ben de horozlu şekeri Yağmur'a veririm kızım.
Ağlamak yok.
Vereyim mi horozlu şekeri o zaman Yağmur'a? He?
Hayır bana.
Vereyim mi kızım? Hayır sana vermeyeceğim. Hadi çıkın dışarı şimdi. Salondan dışarı çıkın Yağmur.
Hadi gel Yaprak, biz dışarıya çıkalım.
Bunu saklayacağım ben, siz bulacaksınız artık tamam mı?
Hadi gel.
Herkes bulduğuna razı gelecek artık.
Hadi bakalım.
Değil mi? Adaletsizlik olmasın yani Yağmur.
Evet.
Hadi ağlamak yok inşallah. Evet arkadaşlar. Bu sefer çözümü saklamakta buldum. Yağmur kapatır mısın kapıyı? Evet. Şimdi çikolatayı nereye saklasam arkadaşlar? Çikolatayı şöyle şöyle yapalım. Şuraya saklayalım. Evet. Nereye koysam, nereye koysam? Şöyle bakıyorum ama şöyle şuranın altına mı koysam acaba? Evet. Şöyle oldu. Birazcık basit oldu ama bakalım. Neyse artık herkes kaderine razı olacak. Bulduğuna razı olacak. Yağmur, Yaprak gelebilirsiniz.
Geldik.
Gel Yaprak nerede? Yaprak sen de gel.
Gel.
Yaprak ağlamak yok tamam mı kızım? Bulduğun senindir, anlaşıldı mı?
Buldun senin ablacığım.
Hadi bakalım. Arayın bakalım.
Başlıyoruz. Şimdi önce oyuncak kutusunun içine şöyle bir göz gezdirelim.
Evet. Gezdir bakalım. Yaprak sen de ara. Başka yerleri ara Yaprak. Yaprak başka yerleri ara kızım sen de ya.
Burada yok.
<laughs> Aa Yaprak.
Yaprak.
Kızım ne kadar hızlı buldun sen ya.
Yok artık. Çok hızlı buldu.
Arkadaşlar gerçekten gördüğünüz gibi kapıyı falan da kilitledim ben. Ama Yaprak horozlu şekeri buldu. Tamam ver bakalım onu açalım. Bu senin olacak.
Benimkiler nerede ya?
Dur şimdi bakalım Yağmur bulabilecek mi?
Burada mı? Yok, burada yok.
Evet arkadaşlar.
Burada da yok.
Eğer onu da Yaprak bulursa Yaprağa vereceğim Yağmur. <laughs>
Aa! Hayır. Dişleri çürür.
Hayır hayır şaka yapıyorum. Tamam sen bul bakalım. Hadi Yaprak sen de yardım et. Evet horozlu şekeri Yaprak kazandı arkadaşlar.
Bakalım.
Burada da yok. Nerede?
Yağmur. Evet, uçaklı çikolatayı bulabilecek mi? Hadi Yaprak, sen de yardım et.
Nerede ya?
Sen de ara bakalım. Ablaya yardım et bakalım bulabilecek mi?
Aa!
Evet, Yağmur da buldu.
Buldum.
Evet. Horozlu şeker ama Yaprak buldu. İkiniz de horozlu şekeri istiyordunuz değil mi?
Bak. Evet.
Horozlu şekeri Yaprak kazandı ama Yaprağa vereceğiz bunu.
Ne yapalım?
Değil mi Yaprak?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ne yapalım? Yaprak kazandı.
Bir şey durmazsam ben de dedim bunu aslında.
Tamam.
İyi, ne yapalım?
Şimdi horozlu şeker açıyoruz. Yaprağa veriyoruz. Evet, uçaklı çikolatayı da Yağmur'a veriyoruz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Yaprağa.
Baba tutu tuta bu.
Evet, horozlu şekeri Yaprağa verdim. Şöyle uçaklı çikolatayı da Yağmur'a verdim.
Çok güzel ya. Sütlü çikolata gibi tadı.
Yaprak çok beğendim.
Tut verdim.
Süpersiniz. Neyse, Allah'tan Yaprak istediği şekeri buldu da arkadaşlar ağlamadı.
Bu ne mutlu?
Biliyorsunuz kesinlikle onu Yağmur bulsaydı çok ağlayacaktı değil mi Yağmur?
Bence bayağı ağlayacaktı yani.
Huysuzluk yapacaktı. Allah'tan onu Yaprak buldu. Evet, videomuzu burada kapatıyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
El sallayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Kapatıyoruz. Hoşçakalın.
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 Öpücük at bakalım Yaprak.